Ben Kadir. Uçsuz bucaksız Arnavutköy ormanlarına kaybolmuştuk. Ama en sonunda bir patika yol bulduk. Hatta yerlerde çöpler falan var. Büyük bir ihtimal yerleşim yerleri buralara yakın bir yerde. Şu an şuradaki patikadan devam edeceğim. Görüyorsunuz şu patika yolda. Şu şekilde devam ediyorum. Oh. Görüyor musunuz?
Evet.
Zehirli bir örümcek. Kameraman Yılmaz, etrafına dikkat et. İşte insanların olduğu yer nasıl belli? Hayvan olsaydı pis olmazdı. Muhakkak insan var. Evet. Araba seslerini duyabiliyorum. Evet. Evet, evet, evet. Araba sesleri, araç sesleri gel. Gel, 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 gel. Bastığın yerlere çok dikkat et.
Oo, dikenler var.
Bastığın yerlere çok dikkat et. Duyabiliyorum, evet. Şunlara dikkat et. Dikenli. Woohoo! Sesleri duyabiliyor musunuz?
Evet.
Araç sesleri.
Büyük ihtimal geldik.
Bir programın daha sonuna geldik. Kurtulduk.